Arkadaşlar Uğurlu Gökkuşağı kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar daha demin bir video çektim. Olmadı, sildim. Yine çekiyorum. Olmazsa siliyorum. Lütfen emeğimin karşılığını verin. Bir like sadece, bir like. Tamam, abone olmayın, like atın bari ya. Arkadaşlar destek çıkın. Ama abone de olun. Abone de olabilirsiniz yani, çok sevinirim. Arkadaşlar kanalımın adı Çilekli Süt mü olsun yoksa Uğurlu Gökkuşağı mı? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Çünkü ben ikisinin arasında kaldım. Uğurlu Gökkuşağı mı Çilekli Süt mü? Gerçekten çok arasında kaldım. Ve size sormayı düşündüm. Hangisi daha güzel, bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve size bir soru soracağım. Hayatınızda hiç gökkuşağı gördünüz mü? Bunu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ve sizlere hikayemize başlayalım. Amca su alır mısın amca? Amca çiçek almam lazım. Biraz suyum var. Teşekkürler amca. Teşekkürler. Abla su alır mısın abla? Abla su alır mısın? Hayır, git başımdan. Çocuk suların çok güzel gerçekten. Nereden alıyor? Marketten amca. Abla sen su alır mısın peki? Abla sen su alır mısın? Abla teşekkürler. Teşekkürler abla. Rica ederim ufaklık, ben böyle çocuklara yardım etmeyi çok severim. Teşekkürler. Arkadaşlar 2 dakika oyun durduralım da bildiğimiz ben bunlara su sattım, geldiler ebeveyn oldular. Bir şey bile sormadılar. Gel ebeveynini alalım mı dedi, demediler bile ya. Bak bu sadece giyimde. Bu yine giyiniyor. Ama bu benden oldu. Ey tamam, beraber su satarız. O zaman hikayemize devam edelim arkadaşlar. Selin abla, Selin abla. Hadi gel su satalım. Tamam kardeşim. Büyüyünce model olacağım ya ben. He? Çok para kazanacağım. Çok büyüyeceğiz. Ben para kazanınca da senin istediklerini alacağım. Yaşasın abla. Yaşasın. Bak çok güzel model gibi yürüyorum değil mi? Büyüklüğe hazırlık işte. Hadi gel abla beraber su satalım.
Bir şey mama. Dur, dur abla. Abla dur. Abla. Abla. Abla bekler misin abla? Abla. Ay kardeşim canım çok acıyor. Tamam bebeğim ağlama tamam. Ya ne yapacağız biz böyle ya? Parasız kaldık. Annemi gördüğümden beri hiçbir şeyimiz yok ki. Hadi gelin benimle be. Gelin bir çiçek alalım annemize. Ay. Koşalım hadi koşalım. Koşalım. Ay çok yoruldum, çok yoruldum. Anne baba sizi çok seviyoruz. Siz kaldık tek başınıza. Anne, baba. Amca ne yapacağız? Bilmiyorum kardeşim. Bilmiyorum. Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Peki sen ne düşünüyorsun? Efe Mertcan? Hiçbir şey bilmiyorum. Ana. İyi misin abla? <laughs> Gidiyoruz mu hemen? Hadi su satmaya. Su biliyor, su biliyor. Su biliyor, su biliyor. Su biliyor. Hadi abla gel. Geliyorum bir dakika. <laughs> Ağlama abla. Bir balonumuz var, onu da geçinelim bari. Bir tane de aygıyımız. Aygıyımız. <laughs> Kardeşim bak onu çöpten bulduk. Çok kirli, bırak onu dedim ya ben sana. Ben yine bırakmayacağım. Oha bu ses nereden geliyor? Su biliyor, su biliyor. Primo su biliyor.
Стреляй, па-па-па, убегаешь от меня.
Su biliyor.
Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Стреляй, па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза.
Я так люблю тебя, моя baby мама.
Biliyor.
Тебе не нужны Гуччи, Луи, Прада.
Ya bunun sesi çok pis geliyor.
Своей пустотою они копают тебе занята сейчас.
Su biliyor. Su biliyor.
Стреляй по папа, убегаешь от меня.
Abla ne oldu bir anda? Bunlar nereden çıktı şey?
Смотришь мне в глаза.
<laughs> Buldum. Abla. Nereden buldun sen bunları? Ah, zengin mi olduk yani şimdi biz? Evet kardeşlerim, zengin olduk. Abla nereden buldun bunu? Modelin bir payalarını düşürdü. Abla ama bunlar biz şeydeyiz ya, hırsızlık. Ama kardeşlerim ben sizin için yaptım bunları. Hadi gelin gidip giyinelim, güzelleşelim biraz. Tamam mı? Tamam abla. Abla. Abla kıyafetin önünden hiçbir şeyin yoktu, ne oldu bir anda sana? Tam da kuaföre giyecektik. Abla ne oluyor? Boyun küçülmüş. <laughs> Abla ölme ne olur. Abla seni de kaybedemeyiz. Abla gitme. Abla ne olursun yapma. Abla, abla, abla.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Arkadaşlar bir de o iki çocuk ben videoya başladığımda durdurdum. Çünkü peşimden ayrılmıyorlardı. Video çekiyorum, teşekkür ederim yardım ettiğiniz için falan dedim. Gitmiyorlar peşimden. Ben de onları konuşturarak böyle bir hikaye yaptım. Tek başıma da olmadım bu sayede. Neyse arkadaşlar. Sizlerle de bir gün karşılaşırsam, siz de benim böyle peşime düşerseniz ben sizlere de video çekerim. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay.